Çoğu zaman bazı deliler gibiyiz. O deliler ki, hani düşünün, onun etrafına çember çizersiniz ve aslında o çemberin dışına siz bir kapı aralamadığınız sürece çıkamazlar. Bir ömür kalırlar orada. Bizler de kendi hayatımızdaki travmalarımızda, ki çoğumuzun travması var. Yani görebildiğim kadarıyla sanki daha çok fiziksel aksiyona yöneliyor gibiyiz. Daha çok dışa bakıyor gibiyiz. O adımı neden atamadığımızı bir türlü çözemiyoruz ve hep adıma odaklanıyoruz. Oysa çemberin içerisinde huzurla oturup içimize bir yolculuk yapmayı denediğimizde, eğer başarabilirsek, ki bu zaman alan bir şey, o zaman aslında bir çemberin olmadığını, o çemberin zihnimizde olduğunu, asıl adım atmamız gereken yerin de zihnimiz olduğunu fark edip aslında uyanmış oluyoruz. Bununla alakalı güzel bir alıntı paylaşmak istiyorum sizinle. Diyor ki yazar, dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır.